Borçluya ait herhangi bir tapu kaydının bulunup bulunmadığının öğrenilmesi için ilgili tapu müdürlüklerine müzekkere yazılır, bu müzekkere icra müdürlüğünce yazılır ve tapuya gönderilir, icra müdürlüğünden tapuya müzekkere yazılması istenir. Tapu taşınmaz haciz müzekkere örneği -1. Türkiye Cumhuriyeti, Adana, 1. İcra Müdürlüğü, dosya numara, 20, 13, Çukurova, Tapu Sicil Müdürlüğü'ne, Adana, alacaklı, vekili, borçlu, tapu kaydı. Borç miktarı, 2 nokta. Yukarıda yazılı alacağın tahsili için borçlu, I.N adına kayıtlı olması halinde taşınmaz üzerine haciz konulmasına. Ayrıca taşınmaz üzerinde görülen diğer TAKYİDATLARIN çıkartılarak bildirilmesine karar verilmiştir. Karar gereğinin ifası ile neticeden müdürlüğümüze dosyasına bilgi verilmesi rica olunur. Adana 1. İcra Müdürü, Tapu Haczi Müzekkere Talep Örneği -2. Adana, İcra Müdürlüğü'ne. Dosya numara, 2 nokta. Borçlu, hakkında UYAP ortamından yapılan sorgulamada üzerine kayıtlı taşınmaz var olduğu tespit edilmiştir, ancak taşınmaz bilgileri tespit edilememiştir. Bu nedenle borçlu adına kayıtlı taşınmazın ada, pafta ve parsel numaralarının tespitinin yapılarak tapu kayıtları üzerine haciz konulmasını ve ilgili tapu müdürlüğüne müzekkerenin UYAP üzerinden KEP ile gönderilmesini talep ederim. Alacaklı vekili, taşınmaza haciz koyma talebi -3. Türkiye Cumhuriyeti, Adana 9. İcra Dairesi, dosya numara, 2. İlgili Tapu Müdürlüğü'nü unvanını, Adana Seyhan Tapu Müdürlüğü gibi yazın. Alacaklı, 2 nokta, vekilleri, 2 nokta, borçlu, 2 nokta, borç miktarı, 2 nokta, tapu kaydı. Haczedilecek taşınmazın tapu kayıt bilgilerini yazın. Borçlunun dosyamız borcundan dolayı, yukarıda kayıt bilgileri belirtilen ve tarafınızdan saptanacak başkaca taşınmaz mallarının kayden haczi ile varsa taşınmazlar üzerinde görülen diğer takyidatın nitelik ve miktarlarını da içerecek şekilde kayıt örneğinin istenmesine, tapu sicilinde bulunan tüm ilgililerin isim ve adresleri ile adresi bulunmayan ilgili var ise adresinin bulunmadığı hususunun bildirilmesine karar verilmiştir. Karar gereğince işlem yapılarak neticeden dairemize bilgi verilmesi rica olunur. Adana 9. İcra Müdür Yardımcı Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.